Eller havada. Bütün gece eğlenmişsin. Hı? Biraz kan gitti mi beynine?
Ne biliyorsam söyledim. Sürekli aynı marşı dinleyip duruyorum. Yeter artık.
Dur daha dur ya. Sen bu marşı ezberleyeceksin. Bildiklerini anlatana kadar bunu dinleyeceksin. Anladın mı?
Ne biliyorsam anlattım. Yeter artık.
Lan neyi anlattın lan ha? Şerefsiz neyi anlattın? Papağan gibi aynı şeyleri tekrar ediyorsun. Yok roket parçaları gelecekti. Birleştirecektim, Haptor'a gönderecektim. Haptor Türkiye'ye roket atacaktı. Bana bak lan. Ben var ya bu ülkeye taş attırmam. Duydun mu? Yalnız sana güzel bir haberim var. Ben bu ekibin neşelisiyim, eğlencelisiyim. Bir de serti var, görmek istiyor musun? Hı? Bak geliyor.
Sakin ol, sakin. Kameralar var burada, hanımlar izliyor, bilmiyor musun? Kaç saattir buradasınız? Bak bakayım saatine.
Ne oldu, bakamıyor musun? Yazık. Zaman sana durdu oyuncakçı. Zaman geldi ve dedi ki bana bırak. Ben de bıraktım. Ölüm seni alana kadar bu zamanı yaşatacağım sana. Bu anı yaşayacaksın.
Yıldırım Bozok. Bundan daha fazla ne yapabilirsin ki bana?
Ne mi yaparım? Mesela stadyum saldırısı yapan bu pislikleri. Gazetelere, televizyonlara resmini veririm. Sonra da İstanbul'un herhangi bir meydanına seni böyle boş çuval gibi bırakırım. Halk verir ulan senin cezanı. Senin yüzünden ölen masum insanların aileleri keser biletini öbür tarafa. Anladın mı?
Yapmazsın bence.
Yaparım. Hem de öyle bir yaparım ki. Canlı canlı mezara koyarlar ulan seni.
Yapmazsın, yapmazsın. Çünkü arkadaş konuşacak. Konuşacaksın değil mi?
Geceyle gündüz gibiler ha.
Ne anlamda tam olarak abi?
Yani hem birbirlerinden farklılar hem de birbirlerinden ayrı düşünemezsin. Anlamsız olur. Düşünsene sürekli gece olduğunu ya da gündüz. Korkunç.
Peki hangisi gece abi? Yani Korkut Ali mi, Yıldırım Bozok mu?
Tabii ki Yıldırım abi gece. Adamın daha karanlık tarafını görmedik. Çok merak ediyorum neler çıkacak oradan. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Uy, Kemal gibi konuştum ha. Bizi andı herhalde.
Korkut Ali Gündüz o zaman.
Yani Korkut Ali, orası biraz karışık. Korkut Ali hem gündüz olabilir hem gece. Ruh hali biraz alaca.
Niye anlaşamıyorlar peki?
Anlaşamıyorlar mı sence? Bence gayet uyumlular.
Hmm, inanılmaz uyumlular, sorma.
He?
Kemal abi.
Ha, hakikaten ya Kemal. Ne oldu ya, haber var mı Kemal'den?
Abi Antep'e ulaşmış, ortalığı toplamaya da başlamış. Birkaç güne döner diye umuyorum.
Of, tek başına oraya gönderdik adamı. Aleti edevatı toplayacak gelecekti.
Tek başına değil ki abi. Seyfi abi var. Biz zaten silahları, malzemeleri ona bırakmıştık. Yardım ediyor.
Seyfi?
Ee, Yıldırım abi jenerasyonundan. Teşkilatı mahsusa yani.
Ha.
Bu lafı da söyledim.
Bir gelir misin?
Adam sana konuşmak istemiyor. Bana biraz izin verir misin?
Beş dakika Türkoğlu. Sonra dediğimi yapacağım.
Bana Ivan'la Haptor'un bağlantısını anlat.
Konuşacak mı sizce?
Türkoğlu'na bağlı.
Abi siz planladınız mı bu konuşmaları? İyiydiniz içeride.
Yok.
Dedim size, çok uyumlular işte.
Hiç uyumlu falan değiliz. Gece gündüz gibiyiz biz bu çocukla.
Ha, aynını dedim abi. Sen gelmeden az önce söyledim. Demedim mi?
Hakikaten ya.
He.
Dedin.
Vallahi ne dediniz ne demediniz bilmiyorum da. Geceyle gündüz iki umutsuz aşıktır derler. Biri varken biri yoktur. O gündüz gün ışığı, ben geceyim. Gündüzlerden çalınmış.
Neyse abi ben şeye gideyim. E, stadyuma gideyim de şu işi halledeyim.
Ha git git sen onu hallet hadi.
Kolay gelsin abi.
Hadi sağ olun.
Ah, dikkatli ol abi.
Kolay gelsin.
Çöz ben artık. Kollarımı hissetmiyorum.
Kolların zaten bir işe yaramayacak. Ama çözeceğim. Bak, sana güzelce söylüyorum. Bildiklerini anlatırsan seni kurtaracağım. Bu Yıldırım Bozok var ya, o artık bizimle çalışmıyor. Sadece danışman. Yani benim sözüm geçiyor. O artık bizimle değil.
Değil mi?
İşte onu söylüyorum sana, değil. Eğer sen paşa paşa konuşursan seni Haptor'dan da bu heriften de koruyacağım. Tek yapman gereken şey bildiklerini söylemek. Yemek yiyelim. Aç mısın? Hı? Güzel bir dürüm söyleyeyim mi? Yanına ayran. Karşılıklı oturalım. Yiyelim mi, ister misin? Hı? Aç mısın ya? Söyle. Söyleyeceğim, vallahi söyleyeceğim. Yemek yiyelim. Suda söylüyorum sana.